Sevgili seyirciler, enflasyon baş ağrıtmaya devam ediyor. En çok da İstanbulluların korkulu rüyası haline gelmiş durumda. İstanbul Ticaret Odası'nın verilerine göre İstanbul'un enflasyonu eylül ayında %107'yi gördü. Megakent İstanbul'da enflasyon sorunu büyüyor. Çarşı pazardaki fiyatlar İstanbulluları zorluyor. Enflasyon canavarının büyüklüğü İstanbul Ticaret Odası'nın araştırmasına yansıdı. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre İstanbul'da perakende fiyatlar eylül ayında %6,6 artarken yıllık bazda %107,42 artış gösterdi.
Bunları anlatacağım. Senin dediğin rakam zaten ne oluyor?
İTO'nun %107 artış gösterdiği İstanbul enflasyonu 1998 yılındaki rekor enflasyon artışını da geride bıraktı.
Etmesi, öğrenciyle çalışamamamız.
Eylül ayında İTO'ya göre eğitim harcamaları %9,66, ev eşyası %9,54, giyim %8,63, sağlık harcamaları %8,37, konut %6,43, gıda harcamalarında ise %3,64 artış yaşandı. Enflasyon TÜİK'e göre de öncü göstergelere göre de hızla artarken çalışanların ücretleri süratle azalıyor. Artan enflasyon karşısında çalışanların maaşları eridi.
Bu yılın sonunda asgari ücretin 8 bin liraya çıkarılması hiç kimseye yetmeyecek.
Yani çalışanlar mutlu olamayacak.
Olmayacak.
Yeni asgari ücret için Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu bir araya gelecek.
8 bin lira değil 10 bin lira bile yetmeyebilir. Seçime giderken 10 bin lira bile yapabilir asgari ücreti. 10 bin lira yapabilir asgari ücreti Erdoğan.
Çalışanların gözü asgari ücret artışındayken ekonomi uzmanlarına göre yeni yılda asgari ücret rakamı 8 bin ila 10 bin lira civarında olabilir.
Peki bu size bir şey kazandıracak mı? Kazandırmayacak. Kesinlikle kazandırmayacak, onu da söyleyeyim.